O 60 lan. Niye bende gözükmüyor?
İşte geliyor limon.
Amına koyayım. Tam arası yazıyorsunuz ya. Bakacağım ona, dur. Şunu bir izleyelim.
İşte geliyor limon harekat.
Limon harekat işte geliyor.
İşte geliyor limon harekat. Pavyon gibi moustular bizim çocuklar. Pavyon gibi moustular bizim çocuklar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
<laughs>
Arkadaşlar hazır olun. Çok büyük bir görev.
<laughs>
Tamam, şimdi junkilerin olduğu bir eve gidiyoruz. Mümkün mertebe öldürmemeye çalışın.
Ben vururum.
Silahı nasıl taramalı modu alıyoruz?
<laughs> Kasa bakın, sessiz sessiz duruyor. <laughs> Beyler, öncelikle herkes şarjörünü kontrol etsin. Full müyüz? Dikkatli oluyoruz. İçeride herhangi birinin ölmesini istemiyorum.
Komutanım.
Bugün burada kan çıkmayacak, anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı komutanım.
Bu şerefsizler bu gençlere uyuşturucu yayan orospu çocuklarını bir bir avlıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Mına koyduğumun
<laughs> Oğlum nasıl bu kadar benzetebiliyor ya?
çocuklar. Hemen bozmam.
Orospu çocukları.
<laughs> Öncelikle sessiz gireceğiz. Kapı altlarını ben kontrol edeceğim. Shield önden. Dikkat et.
Çıkıyorum bile.
Dün gece rüyamda patladığını gördüm. <laughs> Öldüğü yer.
Allah korusun.
Kapıyı açtığımda Giças içeri gaz bombası atsın.
Bende flash var komutanım.
Kimde gaz var? Bende gaz var.
Arkadaşlar arkama konuşlanın. Kapıyı açtıktan sonra operasyon başlıyor.
Hazır mısınız?
Arkadaşlar siz nasıl sıfat ekipsiniz? Kimde gaz var, kimde sis var bilmiyor musunuz? Ayıp değil mi?
Kapı açık mı komutanım?
Sapladı orada galiba amına koyayım ya. Başka bir açıklaması yok o sahnenin. Kapıyı kontrol ediyorum, koruyun beni. Açıldı bu.
<laughs> Kontrollü girmek lazım. Shield önden.
Louis hoş geldin.
İki sağ iki sol. İçerisi temiz. Baboli ile Gikas sağda kalsın. Sting ben.
Ya şu oyunu oynayalım bir ara bu arada, özledim.
Ne biz sağ kontrol edeceğiz, solu kontrol edin.
Burada adam var.
Az siktir. Çök. Çök bacım. Bu şimdi hostage mı? Üreticilerden mi?
Hostage bu büyük ihtimalle. Hostage bu büyük ihtimalle.
Bu hostage. Ben bunu bağlarım. Siz diğerlerine devam edin.
Gikas.
Burada bir kapı var. Burada bir kapı var amirim.
Kelepçele. Nerede?
Tuzak olabilir, tuzak olabilir. Dikkat et.
Kapılarda tuzak olur mu? Gikas.
Kapıyı açayım mı? Kapı kontrolü lütfen.
Elemanı bağladın mı?
Kapı kontrolü lütfen.
Bağladım bağladım. Raporu da geçtim.
Komutanım.
Arkadaşlar kapı arkası tuzak yok.
Arkadaşlar.
İçeride aygaz tüp var. Bunlar Türk olmalı.
Tüpü vuralım komutanım.
Kapı temiz. Açıyorum. Kapı kilitli.
Buyurun efendim.
Lockpick. Sting. Lockpick uzmanı gel buraya.
Lockpick mi?
Ya Sting'in yüzünü yollayalım da yapsın ya.
Bu nasıl lockpick kız bana amına kapıyı tekleniyor.
Bende lockpick yok ki.
<laughs>
Yat yere.
Yat yere yat yat yat.
Bağlayın. Ellerini bağlayın.
Ters bir hareket yapmayın. Ters bir hareket yapmayın.
Üzerlerini aramayı unutmayın.
Polis polis polis.
Yat. Kanalı nerede? Kanalı nerede?
Komutanım.
Kanalıyı gördün mü?
Elebaşı o.
Kanalıyı gördün mü?
Orayı vuruyorum.
Hayır. Kanalı da kim?
Kamerayla bir bak.
Kimden bahsediyorsunuz?
<laughs> Seslendirmiş bir de.
Yeah. Let's go.
Ya.
I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to. Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to. Turn up to the max, get it faded till I'm gone. Do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest.
Puh amına kodumu ters mantığı.
Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down.
<laughs>
Sanırım burada bir mağara gibi bir şey var.
Evet, mağara mı var? Demek ki tünel kazmış kanalı. Ya aklımdaki şeyi yapma. Ha yok. <laughs> Burcu'ya bak. Feneri olan var mı?
Diğeri burada ya.
Ya kanalı çıkacak arkadaşlar.
<laughs> Fener
Olan varsa bir yaksın şurayı.
Geri dönemeyiz.
Ananı sikeyim.
Oy!
Ben...
Aman öyle.
Arkadaşlar kapının tuzağını kim halledebiliyordu?
Ben halledebilirim komutanım.
Biz komutanım.
Tamam. Bu işi kendi yöntemimizle çözeceğiz, tamam mı? Herkes tüfeklerini çıkarsın.
Emredersiniz.
Flashlight'ları kontrol edin arkadaşlar.
Herkes fenerlerini açsın.
Geri çekil.
Aa, kapı açıldı.
Ne oldu? Kapı açıldı.
Eli silahlı adam var. <laughs>
Kapattı kapıyı.
Tarayak mı kapıyı? Kapıyı tarayak mı?
Kapıyı tarıyoruz. 1, 2, 3. You got damn motherfucker.
Ne oluyor lan?
Tamam.
Üf.
Ben açayım mı?
Düşünsene adam ölmüş. Aç şimdi kapıyı da vur kapıyı amına koyayım, vur.
<laughs> Vur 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 vur.
Tekmele.
Mühimmatı bitirmeyin. Mühimmatı bitirmeyin.
<laughs> Mühimmat mı kaldı amına koyayım? Yat lan! You got damn motherfucker. Ölmüş lan herif. Adamın amına koymuşuz oğlum herif.
<laughs>
Ya çok eğlenceli böyle izlemek ya. Çizgi film gibi. Kontrollü girmek lazım. Shield önden. İki sağ iki sol. Baboli ile Gikas sağda kalsın. Sting benle. Biz sağ kontrol edeceğiz. Solu kontrol edin.
Kapıyı açabilirsiniz.
Kapıyı açan Gikas olsun.
Salın beni önden. Sikerim onu.
Kadına zorbalığı savunan taşaksız Göt Verenler Derneği.
Oluyor.
Ne oldu lan?
Baboli indirdi birini.
Babali siktiler herhalde.
Yok yok, Baboli sikti.
<laughs>
Baboli şu an rushlıyor. Helal.
Babali şu an Tarkov'a döndü ya.
Vay. Oy. Görünürde bir tuzak yok.
İyi sahne yapmış.
Burası böyle yani yuvarlak bir koridor gibi. Bir sağ bir sol riskli.
Tepede bok var.
Burada ikiye ayrılmamız Burada ne yazıyor? Lazım. Şimdi Shield sen sağa bakacaksın. Ben o sırada sola dönüp bekleyeceğim. Sonra etrafı kontrol altına alırsın.
Tamam. Peekliyorum.
Peekle.
Abi tuzak var. <laughs>
Tarkov'a döndü ya.
Kadınlar gittikleri her yere medeniyet ve zerafet getiriyorlar. Artık yeter. Davar gibi yaşamak hepimizin hakkı. Steve nerede ya? Steve nerede yazıyor? Geri al abi. Buna koyayım nerede? Yani siktir et, neyse dur. İroni yapmış da. He. Steve Nick'li götverin askerleriyiz.
Böyle burada ikiye ayrılmamız lazım. Şimdi shield...
Abi tuzak var.
Tuzak varmış, dur. Götünden attılar mı? Bekle.
Dur, lockpick atıyorum zaten.
Nasıl tuzak var? Ben niye görmedim ya?
Abi tuzak olsa zaten görüyoruz ya pikte.
Tamam aç bakayım. Yok oğlum tuzak muzak amına koyayım ya.
yok.
Ulan chat.
Gece görüşünü kapatır mısın abi? Gözüme alayım.
Gece görüşünü kapatırım savcı. Durun oğlum bir oyun oynayayım ya. Durun sakin.
Diyor.
Abi kilo almışsın, poğaça gibi olmuşsun ha. Peynirli mi patatesli mi?
Abi kilo almışsın, eyvallah kardeş.
Abi çok parlıyor he.
Abi çok parlıyor arkadaşlar. Ne yapabilirim? Önümü görmüyorum yani, oyun adam vuramayacağım.
Abi takma, yapacak bir şey yok. Oyunun olayı bu yani.
Ne bileyim abi, ben de anlamıyorum ki. Bak full şu an darlanma modundayım.
Ne oldu ki, mevzu ne?
Abi Night Vision'a rahatsız oluyor adamlar yani.
Tuzak var abi.
Tuzak var abi. Allah Allah. La havle ve la kuvvete. Ya sabır ya Rabbi. Amına kodum, yat lan aşağı.
Abi silah kullanma. Kulağım rahatsız oluyor.
Yat yat.
Ağlayın.
Abi kuzenim yazmış.
Çok iyi.
Abi.
Burası çok iyi. Ya
Kullanma. Kulağım rahatsız oluyor.
Hayalim oğlum, bu benim hayalim ya. Böyle sosyal medyadan her türlü boku yazan tiplerin arkasında spawn olmak istiyorum hep böyle. Çok istediğim bir şey.
Yat yat.
Ağlayın.
Abi kuzenim yazmış.
Abi badem aldım geliyorum. Kaç numaraydı sizin?
Çok iyi lan.
Şunun göbeğini biraz daha büyük yapayım. Ne oluyor lan?
Polis polis.
Siktir. Abi vallahi kuzenim çizmiş abi.